Hadi çıkalım.
Hafta sonu geldi, benim de kabusum geldi.
Aa, niye kabusun?
E Merve bu hafta sonu bizde kalacak. Tuna da panikte.
Aa, ne var bunda panik olacak? Ne güzel işte, artık hep aynı çatı altında olacaksınız.
Güzel mi olacak bilemiyorum yani Meltem.
Güzel olacak, bak görürsün.
Bana hiç öyle gelmiyor. İkisi ne zaman bir araya gelse birbirlerini yiyorlar. Tuna da geriliyor, beni de geriyor.
Aa, iyi düşünün, hep iyi şeyler olsun hayatınızda. Görürsün bak, güzel olacak, hadi çıkalım.
Neyse.
Şş, Entel Hanım. Biz bu kızı yemeğe çağırdığımızda daha çok ümitlenmiş olmayacak mı?
Ne alakası var Haluk? Baş başa yemeğe mi çağırıyorsun? Hep beraber oturacağız sofraya.
Ben aramam, sen ara o zaman.
Oldu. Asıl o zaman kız yanlış anlar.
E, yanlış anlar tabii. Bu yaptığımız normal bir şey değil ki. Tam tam vazgeçtim. Yemeğe falan çağırma. Ben onu şirkette terslerim, olur biter.
Sen tersledikçe iş büyüyecek. Sen kaçtıkça o seni kovalayacak. Ya gelsin mutluluğumuzu görsün, zaten konu kapanacak.
Ben bakıyorum Gönül Hanım.
Tamam.
Hoş geldin Şükrü.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Şükrü.
İyi akşamlar.
E Şükrü de geldiğine göre sen çıkabilirsin artık Hatice.
Çıkmadan önce sizinle önemli bir şey konuşmamız lazım Gönül Hanım.
Önemli bir şey mi? Neymiş o?
Ay Haluk hadi arasana.
Üf. Yani bu kadın da aşık olacak beni buldu yani.
Uzatma Haluk, ara.
Ben aramayacağım, sen ara.
Ne demek sen ara? Asıl ben ararsam yanlış anlar. Haluk, kızı her gün görüyorsun zaten. elli tane şey konuşuyorsun. Alt üstü arayacaksın. Yarın akşam yemeğe bekliyoruz diyeceksin.
Meltem Hanım, yarın akşam yemeğe kim geliyor?
Haluk'ların şirketindeki stajyer kız Melis.
Ne? Hani şu Haluk Bey'le bastığım kız öyle mi?
Adamı hasta etme, ne basması? E, bastım diyor.
Emine, yani evet kızın Haluk'a bilgisi var ama tamamen platonik. Biz de onu kırmadan bu işi çözebilmek için yemeğe davet ediyoruz.
Çok iyi düşünmüşsünüz Meltem Hanım.
Bak Emine de benim gibi düşünüyor.
Aman.
Evet, onu eve çağırıp saçını başını yolmak lazım. El alemin kocasına göz dikmek neymiş görsün.
Ay hiç olur mu öyle şey Emine?
E ne yapacağız peki?
E işte yemeğe davet ediyoruz.
Ha anladım. Yemeğine ilaç katıp mide fesadı geçireceksiniz.
Hayır Emine. Biz onu yemeğe davet edeceğiz. O da bizim ne kadar mutlu bir birlikteliğimiz olduğunu görecek, bu işten vazgeçecek.
Yani siz bilirsiniz tabii ama benden söylemesi. Böyle saçını başını yolmak daha iyi bir çözüm yok.
Oo.
İyice gerildim şimdi ha.
Ay sen niye geriliyorsun ki yani? Emine'nin söylediklerine mi bakıyorsun? Ben sana ne dedim? Sen zaten beni hiç dinleme.
Öf, bir sıcak bastı yani.
Arar mısın şu kızı?
Tamam tamam tamam. Baskı yapma üstümde.
Hadi.
Tamam.
Haluk hadi.
Hatice için birkaç gün izin istiyorum Gönül Hanım.
Ne izni?
Yıllık izin.
Yıllık izin mi? E çalışmaya başlayalı daha ne kadar oldu ki? Ne izni istiyorsunuz Şükrü?
Yok olmaz öyle şey canım. Aa, yemekleri kim yapacak, temizliği kim yapacak, Orçun'a kim bakacak değil mi Gönül?
Yani hem neden izin istiyorsunuz? Bir söyleyin bakayım neymiş?
Söyleyemeyiz Gönül Hanım.
Aa, niye?
Şey, çünkü özel.
Hem de çok özel.
Bana bak Hatice, hasta falan mısın yoksa?
Yo, Allah'a şükür turp gibiyim.
Sen mi hastasın Şükrü?
Hastalık falan yok Gönül Hanım. Aslan gibiyim maşallah.
E, o zaman niye izin istiyorsunuz Allah aşkına?
Karımla şöyle baş başa birkaç gün geçiremeyecek miyim canım? İlla bir sebep mi lazım?
Vallahi kusura bakmayın ancak ben izne çıktığım zaman siz izne çıkabilirsiniz.
Tabii tabii. Gönül izne çıksın, dilediğiniz kadar baş başa kalırsınız o zaman.
Bakalım sizin takviminiz Hatice'nin takvimine uyacak mı?
E, kusura bakma ama siz benim takvimime uyacaksınız Şükrü. Olmaz yani, veremem.
Tamam Melis. Tamam, yarın bekliyoruz. Görüşürüz. Geliyor.
Gelmez mi? Etekleri zil çalıyordur. Körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz.
Emine.
Bakın yarın sakın beni yalnız bırakmayın kızla ha. Tamam mı?
Haluk, iyice saçmalıyorsun. Kız yarın buraya gelecek. Bizim ne kadar mutlu bir beraberliğimiz olduğunu görecek. Böylece seninle ilgili hayallerinden vazgeçecek. Senin de onu kırmana gerek kalmayacak.
Vazgeçecek değil mi?